Doğan.
Buyur abi.
Doğan balık görüyorsun Doğan.
Oo.
E diğer geldi mi?
Getir. Diğer geldi abi arabanın orada. Abi harbiden tam çıktı ya.
Balık görüyor musunuz?
Harbiden güzel. Çok güzel.
Böyle bir balık Türkiye'de yedim dediği adam yanıma gelsin la. Harbi meydan okuyorum bak.
Aynen öyle. Getir getir. O abi dökülmesin.
Bak şunun, şunun gibi belki yirmi tane yirmi beş tane daha var.
Çek iyi çek. Bir tane daha var arkasında, bekle gelecek.
O peteğin yarısını getirdim. Daha yarısı duruyor.
Daha duruyor, bekle.
Anam şuna bak anam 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 anam.
Devamı da burada.
Ekrem İnce'ye meydan okuyor.
İncivin, incivin. Ekrem İnce'ye meydan okuyor.
<laughs> Ekrem İnce'ye <laughs> Kırdık orayı.
Kimin gene anasını.
Oo.
Ulan parçayı al parçayı. Lokumu al lokumu al.
Yarı konuşsana sen de.
Abi devamı geliyor mu, videoyu kapatayım mı?
Geliyor geliyor. Daha nerede?
Getir abi o zaman.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Elini alabiliyor musun?
Ver bir dumanı.
Ya kıra kıra alıyorum başka ki.
<laughs> Şurada çeksene
Babam
Dur
gel.
babam babam babam.
geldi geldi.
Babam anam anam.
Dışarıda.
Abo.
Sabun sabun.
Al işte bal, işte bal, işte bal buna bal denir. İşte buna bal denir.
Sabun sabun.
Bugün benim şansım, şanslı günüm. Ha. İlk, ilk defa geldim ben.
Vallahi.
Ben ilk defa ara açmaya geldim.
Buru buru habde kiş.
Ben parça gidemedim ya. Ne hoş lan.
Ruha.
Ya bu dediğim mevsim verden anca ya da aşağı gidince yeriz.
He.
Oy. Peteklerin ucu var ya.
Lokmalar çok güzel.
Yediler beni yediler var ya.
Nerede?
Bayağı bak.
Değil mi?
He?
Bıçak.
Bıçak.
Al.
Helal.
He.
Diyarcığım bir saniye bekler. Uçurumun eşiğindeyiz
Ne
Bir de alayım
yaptın.
kadar güzel.
var ya.
Lan şu bedeyi de çek, ondan sonra kapat.
Şa.